Merhaba arkadaşlar, ben Mira, kanalıma hoş geldiniz. Evet, melekler kartıyla sıra Başaklar'da. Sevgili Başaklar, aşk falınız için başlıyorum. Sevgili Başaklar, yeni aşk geliyor. Bakın, açar açmaz. Evet, şimdi
geçmişte yaşamış olduğunuz ilişkilerden
öncelikle biraz yorulmuşsunuz.
Burada ilişki zedelenmeleri var.
Nasıl bir şey derseniz
%40'da ilişkiyle ilgili problemler ama
romantik duygulara geçişiniz olacak diyor melekler kartınız size.
Evet Başaklar, şimdi eşinizle, sevgilinizle kimyanız tutuyor aslında,
birbirinizi seviyorsunuz.
Biraz gökyüzü
hareketlerinden de etkilenmiş olabilirsiniz.
Hemen paniğe
kapılmayın. Dediğim gibi evli çiftler
arasında güzel bir yılbaşına doğru aşk yükselişi söz konusu. Bir de bekar olan
genç kızlarımız, erkeklerimize yeni bir
aşkın gelişi var. %20'si eski sevgiliye dönüş yapmak istemiyor. %20'si istiyor. Ve affetmek, affetmek var.
bakın
Yani biraz özlenmiş. Şimdi partnerinizi ruh eşiniz gibi görüyorsunuz. Yani uyum çok fazla. Dediğim gibi kimya tutuyor, ruhlar birleşmiş. O yüzden bence fazla hani tartışmalarla geçirmeyin.
ilişkinizi
Dört elle birbirinize sarılın. Çünkü güzel bir aşk yaşanacak. Bu aşk size terapi onu söyleyeyim.
gibi gelecek. Öncelikle
Evet, şimdi bakın yine barışma kartları. Evet, sizin için güzel bir zaman.
Özellikle de şöyle ben size ortalama bir zaman vermeye kalkarsam 22'si,
28'i, 30'u sizler için çok güzel. Hem de şahane diyebilirim. Evet, şimdi bu
fal biraz karışık oldu. Sırasından son şeylerde gidemedim. Çünkü istekler çok fazlaydı. Şu anda yaylarla devam ediyorum. Sonra da kovalara geçeceğim hemen. Açıklayayım öncelikle.
Evet. Yaylar.
Siz yeni aşk bulmuşsunuz. Bu aşk güzel gidiyor. Uyumlu gördüm. Bir ara tartışma yaşayıp tekrar barışmanız olacak. Tekrar ilişkinize
şans vereceksiniz. Burada haber bekleyen arkadaşlarımıza
Yaklaşık böyle bir 12-13 gün sonra sevgiliyle haber var. Yani ilgili bir haber var. Bu sizi çok sevindirecek. Evet.
Yalnız birbirinize aşkınızı ifade
etmeniz gerekiyor. Partneriniz sizden biraz ilgi bekliyor.
Çünkü sizin enerjinize
alışmış, çok böyle sıcak, sevecen, tatlısınız. O yüzden de biraz yaklaşımlarınızda eskisi gibi olmayınca paniğe kapılıyor. Çünkü tutkulusunuz yaylar. İlişkinizde hep tutku var size.
Evet. Bazen inzivaya çekiliyorsunuz.
Bu size tabii
uygun bir şey değil. Hareketli olduğunuz için, çok sempatik olduğunuz için partneriniz de o yüzden biraz ne oluyor
buna? Acaba diyor başkası mı var? Beni eskisi gibi istemiyor
mu yoksa sevmiyor mu? Birçok soru işareti oluştuğu için o yüzden yine eskisi gibi davranın bence.
Biraz da aileyle ilgili sorunlarınız var yaylar. Kafanız o tarafa doğru kayabiliyor.
Bazen bazı
şeyleri çok
derinden düşünüyorsunuz. Hani dediğim gibi çok duygusal insanlar genelde
ailesel ilişkilerini, aşk ilişkilerini
duygularını derinden hisseder. Hani bazı insanlar hemen
geçiştirir ama özellikle yaylar çok derinden düşünüyor.
Evet. İlişkinizde bir bağımlılık var.
Yani birbirinizden vazgeçilmezliğiniz var. Her ne kadar kavga da etseniz, her ne kadar tartışsanız da hiç
birbirinizden vazgeçemiyorsunuz. Uygunsunuz yani, ben sizi
uygun gördüm. Yeni tanışmalarda da oldukça güzel. Yani yeni tanışmanız güzel olacak diye düşünüyorum. Melekler kartı o şekilde ifade ediyor. Biraz açık fikirli olun.
Tamam mı?
Biraz açık fikirli olursanız çok daha iyi olacak. Evet.
Evet. Şimdi sevgili kovalar.
Sempatik kovalar. Sıra sizde.
Evet. Kovalar.
Şöyle biraz daha melekler kartını karıştırayım. Kusura bakmayın en arkaya kaldığını, sizden af diliyorum.
Evet. İlk kartla başlayalım. Evet. Şimdi kovalar bu
aralık biraz kontrolcüsünüz diyor kartlar. Yani kontrolü elden bırakın diyor. Bu partnerinizi kontrol etmek, biraz ne yaptığını gizli gizli böyle takip. Acaba ne yapıyor, ne düşünüyor? Bir de
bakın, küs olanlar
sosyal medyadan olabilir. Takip etme, ondan sonra merak etme ve ne zaman barışacağız diyorsunuz.
Çok yakında barışıyorsunuz.
Mesela bir erkeği,
Bir bayanı kovalar. Sevmek sizin için çok
güvenmektir. Yani o kişiyi eğer güveniyorsanız gerçekten sonuna kadar seversiniz.
İlişkinizi
Sonuna kadar da götürürsünüz. Affedici bir karakteriniz var. Yani affediyorsunuz. Bayağı gözyaşı.
%20 arkadaşımız bayağı gözyaşı dökmüş. Uzun süreden beri barışamayan arkadaşlarımız var. Hala da sevgilisini düşünüyor.
Acaba arayacak mı, ne zaman gelecek mi? Erkek de onu düşünüyor, bayan da onu düşünüyor. Burada ikisi de birbirini düşündüğü halde ikisi de birbirine duygularını söyleyemiyor. Sorun burada. Ama kalpten
kalbe konuşuyorsunuz.
Yani sizin kalbinizden ne geçiyorsa sevgilinizin kalbinden de aynı şeyler geçiyor. Emin
olun bundan. Bazen acaba diyorsunuz yeni biriyle tanışsam mı? Bir ruh eşimi bulabilir miyim?
Böyle bir yol alabilir miyim? Aslında ruh eşinizi bulabilirsiniz. Bu 2021'de ruh eşi var. Bazı arkadaşlarımız
aldatmaca yaşamış, affedemiyor ve
unutamıyor. Nasıl olur? Onu seviyordum. Nasıl böyle bir şey yaptı diye düşünüyor. Burada her şey size
kalmış tabii ki, affedip affetmemek.
Şimdi arkadaşlarınızdan
yardım almanız gereken bazı konular var. Fikir alışverişi yapabilirsiniz diyor.
Melekler kartı size. Evet. Burada evli çiftlerin ilişkisi güzel. Güzel gidiyor. Yani sorun yok. Yalnız eşiniz biraz sizden güzel sözler bekliyor. O yüzden bence biraz eşle ilgilenin. Burada bekar olan kızları
da bakın düğün kartı çıktı. Yani
2021'de düğün var kovalar.
Evet
sevgili kovalar.
Bir de son olarak size bakıyorum ya melekler kartı. Şimdi sizin için 3 tane daha kart çekmek istiyorum. Torpil yapıyorum yani.
Evet. Bir tane daha çekeyim. Bir tane daha çekeyim. Yine düğün kartı. Ayrılmış olan
arkadaşlarımız, ilişkisine
ara veren arkadaşlarımız, size kesinlikle düğün getiriyor.
2021
Yani yüzüğünüz var. O yüzden içiniz rahat olsun. Enerjinizi yine eskisi gibi yükseltin derim. Bakın şimdi bir tane daha çekeyim
dedim. Bakın siz de
gördünüz. Nişanlanma kartınız var 2021'de. Evet arkadaşlar.
Videomun sonuna geldik.
Videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.